Merhaba dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle genel olarak bir Borsa İstanbul analizi yapacağız. Piyasaları açmadan önce bize şu an bir fırsat var mı? Son durumumuz ne? Buradan ne olur? Hangi hisselerde para girişleri var? Bu gibi e, durumları beraberce değerlendiriyor olacağız. Biliyorsunuz e, bu hafta biraz bizim için negatif geçti ve ne kadar sürede toplanacağımıza dair maalesef bir bilgimiz, bir fikrimiz yok. Çünkü siyasi belirsizlikler, siyasi anlamda olan olaylar Borsa İstanbul'u ciddi anlamda etkiledi. Özellikle bankacılık hisselerini etkiledi. Ben sizlerle bugün genel bir Borsa İstanbul analizi, en çok düşen hisselerdeki teknik görünümleri paylaşacağım. Ayrıca sizlerle altın tarafına da beraber bakıyor olacağız. Ancak videoya geçmeden önce paylaşımlarımın yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlatırım ve beğeni, yorum yapmayı lütfen unutmayın diye tekrar bir hatırlatmak isterim. Lütfen hangi hisselerde pozisyonlarınız var, hangi hisselerde e, ne kadar eksi yazdınız merak ediyorum. Çünkü Borsa İstanbul tam toparlanırken tekrar geri çekilmelere maruz kaldık. Bu arada yine hatırlatmak istiyorum. Geçen hafta yine pazar günü videosunda sizleri Borsa İstanbul'daki kar realizelerine karşı uyarmıştım. Çünkü teknik ve takas anlamlarında satışları gördüğümü de ifade etmiştim. Bu kanalın düzenli izleyicileri muhakkak o videoda da bu e, paylaşımlarımı görmüşlerdir ve umarım dikkate almışlardır. Şu anda nakittelerdir ve potansiyel olabilecek hisseleri benim gibi gözlemliyorlardır. Eğer bu kanala yeni geldiyseniz ve kar realizesi yapma fırsatı bulamadıysanız da umuyorum buradan sonraki yaptığımız çalışmalarda daha verimli, daha güzel kazançlar elde etme imkanı sizler de bulursunuz. Hemen e, genel olarak Borsa İstanbul'a geçmeden bir e, kullandığım ücretli uygulamanın bize verdiği verileri paylaşmak istiyorum. Şimdi son e, bu hafta baktığımızda BIST otuzda gördüğünüz gibi sadece BIST otuzda yüzde on sekizden fazla bir geri çekilme var. BIST yüzde yüzde on altı buçuk oranında, dolarda ise yüzde üç nokta dört yükseliş var. Euro'da yüzde iki nokta sekiz, altında yüzde dört nokta dokuz yükselişler var. Altın çünkü hem ons altın yükseldi hem dolardan e, beslendi ve e, altında ciddi bir yükseliş oldu. İsterseniz hemen bir altın grafiğine bakalım. Altını geçmeden önce ons altından takip ediyoruz biliyorsunuz. Şimdi ons altında grafiğe baktığımız kadarıyla bizim hedeflerimiz kısa vadede iki bin yirmi beş hedefleri birçok e, piyasa analistinin yurt dışında yurt içinde olsun üç bin dolarlardı. üç bin dolarların üzerine attık ve burada bir satış geldi. Ayrıca burada şu an R S I'de aşırı alım bölgesinden geri çekilme var ve alımların yavaşladığını momentumdan da görebiliyoruz. Şimdi ben açıkçası buradan herhangi bir alım yapmak, e, yapmaya cesaret edemezdim. E, o yüzden dikkatli olmanızı önermek istiyorum. Buralarda bir kar satışları gelebilir ve, e, bu arada o da küresel anlamdaki, e, siyasi belirsizliklerden olan olaylar, işte Trump, e, Ukrayna, bu, bu gibi detaylar biraz da körüklüyor biliyorsunuz. Sadece Ukrayna değil, Trump e, Kanada'yı da istiyor, her yeri istiyor. O yüzden buralar e, birazcık riski iştah arttırdığı için çok erken seviyede üç bin dolarları gördü ons altın. Ama burada gördüğünüz gibi teknik anlamda bir satışların geldiği görülüyor. Daha önceki geldiği bölgelerde gördüğünüz gibi kar realizeleri olmuş. Peki pivotlara bakacak olursak burada hangi seviyeler e, kar realizeleri devam edebilir diyecek olursak ilk seviye zaten iki bin dokuz yüz elli iki seviyeleri. Bakın burada talep bölgesi de var price action'a göre. Eğer buranın altına inmeye e, çalışırsa iki bin dokuz yüz otuzlar var karşımızda ve aylık pivotu olan iki bin sekiz yüz altmış ikiler var. Bu seviyelere iner mi? E, çok emin değilim. Zaten eğer olur da inerse, hele iki bin yedi yüz seksen dokuzlar gibi bir seviyelere inerse o zaman gerçekten bir alım e, fırsatı oluşmuş olur, bir trade fırsatı oluşmuş olur. Çünkü e, son dönemde insanlarda e, altını ne zaman satacağız, ne zaman alacağız değil de ne zaman satacağız soruları başlamıştı. Şimdi Türkiye ve genel olarak Türkiye'de olan bitene baktıktan sonra bizim Borsa İstanbul'u görüyorsunuz. Dünya piyasalarını açtım. Biz bayağı bir geri çekilen durumdayız. S and P beş yüz gördüğünüz gibi bir yüzde sıfır nokta yedi de olsa artıda. Aynı şekilde Nasdaq'da yatay pozitif diyebiliriz. sıfır nokta on altı yüzdelik bazlı artıda gözüküyor. Diğer endekslere bakmıyorum. Şimdi BIST otuz şirketlerimize bakalım. Bu haftayı tek artı kapatan Enka'yı oldu. Onun dışında bankalardaki ciddi geri çekilmeleri gördük. Bakın Akbank'ta yüzde yirmi sekizden fazla bir geri çekilme var. Garanti'de yüzde yirmi beşten fazla. İş Bankası yine yüzde yirmi altılara uzanmış. Sabancı Holding'e bakabiliriz. Onda da ciddi bir, e, geri çekilme var. yüzde yirmi beş oranında. Yapı Kredi Bankası'nda da yüzde yirmi dokuz oranında. Bu şirketlere beraberce bir bakalım istiyorum. Gördüğünüz gibi birçok şirkette ciddi geri çekilme var. Endekslere bakalım, bir de endekslerde durum nedir? Gördüğünüz gibi bankacılık endeksi yüzde yirmi altıdan fazla geri çekildi. Tabii burada sadece bu siyasi belirsizlik değil, Mart ayı enflasyonu yüksek gelip örtülü bir şekilde faizi gecelik repo tarafında arttırmış olmaları da, e, bankacılık tarafını negatif yönde etkiledi. Çünkü biz faizler insin, bankacılık yükselsin diye bekliyor idik. Peki bankacılık diplerine geldim, yani bu hızlı düşüşe. Çünkü bazen böyle, e, uzun vadede düş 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 bitmeyen düşüşler olurdu. Şimdi bir anda oldu. Bakalım buradan sonrası nasıl gelecek? Çünkü biz bunları da yaşadık. Ee, yavaş yavaş böyle insanları, e, hastalık derecesinde rahatsız eden düşüşleri de yaşadık. Yani iki haftada yapacağı düşüşü gördüğünüz gibi iki üç günde tamamlamış oldu. İletişim tarafı bakın çok negatif eklen-, e, etkilenmiş. Turkcell ve Türk Telekom, onlar da ciddi düşüş. Ticaret tarafı da aynı şekilde yüzde on sekiz.
Ve Fincan Factoring biliyorsunuz geçen haftaların, eğer bu, bu videolarımı izliyorsanız her pazar videomu bahsettiğim en çok yükselenlerden biriydi. O da artık geri çekilmeye başladığı gibi gözüküyor. Şimdi isterseniz bir, bir de para girişlerine bakalım genel olarak. Şimdi bu haftayı açıyorum. Bakın e, tarih aralığı olarak tüm haftayı aldım. Ben kurum olarak dört kurumu tercih ediyorum. dört kuruma bakıyorum. Böyle bakmamın sebebi de şimdi büyük yatırımcı sattı, küçük yatırımcı mı aldı, kim aldı, ne oldu olmasın diye sadece dört kuruma, yani e, en önde olan dört büyük kuruma bakmayı tercih ediyorum. Bu e, tamamen benim seçimim. Başka birinde de görmedim bunu. Gördüğünüz gibi bu hafta Tekfen, Tüpraş, Pehol, Koç Holding, Aselsan ve Türk Traktör'e para girişleri olmuş. Bu para girişlerine binaen isterseniz bir bu hisselere de bir bakalım yani. Tekfen, Tüpraş, Pehol bunlar neler yapmış? Koç Holding'e de bakalım. Aselsan'a bakmayacağım çünkü daha yeni Aselsan'a da baktık. Aselsan'da geri çekilmeler olabilecek diye. Ee, en çok para çıkışı olanlara da bakalım tabii. Bunu da unutmayalım. Bakın Yapı Kredi Bankası bir maaş bir maaş acayip yabancı sattı. Ben takaslarda da görüyorum. Dün e, takaslarla ilgili e, katıl tarafında da paylaştım bu bilgiyi. Akbank'ta keza bakın Türk Hava Yolları, Turkcell, Sahol diye ciddi ciddi satışlar var. Zaten çok da geri çekilmişlerdi. Şimdi bu para girişi olan şirketlere bakmadan önce bakın bir BIST yüze bakalım. O kadar çok veri var ki artık hangisine, nereden, nasıl bakacağız? Önce bir pivotları kapatalım. Şimdi genel olarak biz bir aşırı satış bölgesine geldik. Bakın daha önce geldiğimiz gibi burada kademeli yavaş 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 yükselmiştik. Şimdi buraya bir anda geldik. Bir anda düştük buraya. Ee, satışlarda çok zirve satışlar oldu. Gördüğünüz gibi momentum da çok yüksek. Buradan artık biraz yataya bağlayıp sonra bir yükseliş olması temennimiz açıkçası. Ee, o sırada da bu siyasi belirsizlikler düzelirse, yani bunun ne kadar uzun süreceği aslında Borsa İstanbul'un da ne kadar yatayda kalacağını e, gösterebilir diye e, öngörüyorum açıkçası maalesef. Ama burada alımların geldiğini de unutmayalım. Bir şeyler düşerken, yani yabancı satarken fonlarda alımlar var. Tamamen bir denge politikası da olabilir. O aldıklarını sonra satacak da olabilirler. Yabancı çok hızlı da gelebilir. Ama burada seviye olarak şu an sekiz bin dokuz yüz kırk altılardayız. Ve e, burada bir dokuz bin beş yüz seksen birler yine önümüze bir direnç olarak gözüküyor olacak Borsa İstanbul'da. Pivotlara da bakalım. Pivotlar ne söylüyor? Pivotlarda da gördüğünüz gibi burada güçlü bir destek bölgesi de aslında sekiz bin sekiz yüz otuz birler. Umarım buraya doğru inmez. Ee, buradan tekrar bir toparlanma olur. Çünkü bakın yani mumun büyüklüğüne bakın. Yani ciddi sıkıntılı bir durum olarak gözüküyor. Şimdi isterseniz bir bu para girişi olan hisselere bakalım. Bir Tekfen ne yapmış?
Tekfen'de gördüğünüz gibi ciddi bir yükseliş var. Ee, bu hafta ben şöyle görüyorum. Şimdi genelde aslında buraya bir satış gelmiş. Bakın aşırı alım bölgesindeyiz. Ancak burada e, satış yaparken e, alıcı bulamadığı için e, yükselişine devam ettiğini görüyoruz. Yani aslında kısıtlı bir parayla yükselişine devam edip alıcı arıyor aslında. Ama bu borsada alıcı bulamadığı için de yükselttikçe yükseltiyor ve siz de bakıyorsunuz, aa, Tekfen yükselmiş, biz de alsak biraz biz, bize bir e, yararı olur mu diye, ama her an elinizde patlayabilecek bir bomba halinde gözüküyor açıkçası. Yine yatırım tavsiyesi değil. Bakın yüzde yüz on sekiz yükselmiş Tekfen Holding. Ee, biraz sıkıntılı duruyor. Tüpraş'a bakalım. Tüpraş'a para girişi oldu. Tüpraş'ın bir düşüş trendi vardı. Daha önceden oluşturduğumuz o düşüş trendini bakın yine kanalın içine girmişiz. Kanalın üzerine çıkar gibi yaptı ve kanalın içine girdi. Bir geri çekilme oldu. R S I'de başını ara, a, e, aşağıya verdi ve orta bandın altına doğru çekilmek istiyor. Burada da satışlar başlamış gözüküyor. Yine burada e, geri çekilmelerle birlikte bakın önce bir e, kanalın orta bandını deneyecektir. Orada yüz yirmi sekizler var. Burada görünen e, görüntüyü söylüyorum. Bu kapanış mumu çoğunlukla düşüşün devam edeceğini gösterir. Ve e, geri çekeceği seviyeler bir yüz otuz birler, yüz yirmi sekizler olabilir gibi gözüküyor şu anda. E, buralardan ben açıkçası yeni bir alım yapamazdım. Biraz daha beklerdim. Daha önce de söylediğim gibi biraz e, piyasayı gözlemleme zamanı olduğunu düşünüyorum. Fırsat olacak hisseleri beraberce gözlemleyeceğiz ama her şekilde biz nerelere para girişleri oluyor, hangi şirketler kurumların radarında öneriliyor, hangi şirketler takaslarda toplanıyor, bunlara bakmaya devam ediyor olacağız. Pehol'e bakalım. Pehol'de de bir para girişi vardı. Bunlar yine kısıtlı kalan para girişleri, unutmayın. Pehol'de de e, bir belirsizlik var. Bakın aşırı alım bölgelerinde yine küçük, bu da yatırım holding. E, küçük böyle holdinglerde bu tarz konular e, yaşanabiliyor. Tekrar bakın bir alım gelmiş gibi gözüküyor. Pera Holding e, de diğer e, şirketlere göre son bir haftada bakın bu da yüzde yirmi sekiz geri çekilmiş, az buz değil. Şimdi bugün gördüğünüz şu gün, yani on dokuz Mart günü bu geri çekilmeyle birlikte bir ilk alımlar geldi. Ama sonra geri çekilmeler devam ettikçe e, biraz beklemeye aldı. Bütün büyük yatırımcı da aslında bir beklemeye aldı. E, buraları yine kontrol ediyor olacağız. Şu an evet satışlar var, geri çekilmeler var ama bir yandan bir şekilde alımlar da var. Çünkü parası burada olan insanlar var. Buradan döndüren insanlar var. E, ya onlar komple çıkacak, biz buradaki e, alımları iptal olduğunu göreceğiz ya da dediğim gibi Bir yerden dönecek bu endeks. Bir de Koç Holding'e bakalım. Sahol'de para çıkışları çok fazlaydı. Şimdi Koç Holding'de biraz, evet, şöyle birkaç şey silelim. Şimdi Koç Holding e, bizim Mart ayında alıp para kazandığımız şirketlerden biriydi. Hatta benim e, tahmin ettiğim bölgenin çok üzerine çıktı. O yüzden ben yüzde on iki yüzde on üç kazanç sağlarken e, hisse bakın ne kadar gitti. Hemen gösterelim. yüzde yirmi dört falan gitmiş yani. Ben e, daha erken çıktım ama beni biliyorsunuz. Beni tanıyanlar muhakkak biliyor. Birazcık temkinli olduğum için daha erken seviyelerde çıkışlar gerçekleştirmiştim. Ancak bakın burada satışlar gelmesiyle birlikte bütün kazandığını geri vermiş ve yine talep bölgesinde bir e, alım e, sinyali oluşturmuş. R S I'de aşırı satışa yaklaşmışız. Satışlar güçlü. Burada bir miktar daha geri çekilmesi olabilir. Kapanan muma göre yine benim talep bölgesi dediğim yüz elli seviyelerine yaklaşabilir. Ancak sonrasında yine bir e, bekleme veya V çıkışı olabilmesi için bu siyasi konuların biraz daha netleşmesi gerekiyor. E, bu siyasi konulara çok girmek istemiyorum. Her seferinde bunu tekrar ediyorum ama e, buralardaki durumlar netleşip belirlenince artık en kötüsünü fiyatladık. Buradan sonra e, ya bir yatay görünüm olabilir ya da bir V çıkışı olabilir. O da gördüğüm kadarıyla siyasi konulara biraz daha gebe gibi gözüküyor. Benim bugünlük videom bu kadardı. Yine sizlerle düzenli bir şekilde e, Borsa İstanbul ve e, genel olarak hisseler, altın, bunlarla ilgili analizler yapmaya devam edeceğim. Unutmayın, burada bir gün, iki gün, üç gün, beş gün belki ağlarız. Ama sonra bir haftada belki para piyasasında aylarca kazanamayacağımız parayı bir anda kazanabiliriz. O yüzden enseyi karartmayın, gözlemlemeye devam edin. Eğer e, bir endişe yaşıyorsanız, e, sizi rahatsız ediyorsa borsanın bu halini görmek, bakmayın arkadaşlar. Ben e, topluluk tarafında paylaşımlar yapmaya, hem genel hem katıl özel yapmaya devam edeceğim. Oralardan da takip edebilirsiniz. Videolarımı da takip edebilirsiniz. E, lütfen e, negatif düşünmeyin. E, umuyorum her şey güzel bir şekilde yoluna, rayına girecek. Yine her şey güzel olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.